Böyle bir estetik var mı?
Ya solda bir Rus,
Görüntülerde.
İki, iki, iki fotoğraf arasında çok büyük fark var.
o çok fark var yani.
Çok büyük fark var yani.
Evet.
Öyle böyle değil.
Farklı kişi gibi.
Hayır, şöyle fark var.
Hatta yani evet aynen öyle. Sanki iki farklı insan fotoğrafı var orada.
İkisi de güzel ama güzel bir kız zaten, değil mi?
Soldaki kız bence şey, e, ilk göster, deminki Rus kızına benziyor. Hani Rusya'dan gelen oluyor Antalya'da. Ama diğeri de tam böyle bir lady gibi.
E, estetik cerrahi
Ama tabii şimdi tabii e, profesyonel fotoğraflar şu anki fotoğrafları tabii ki onlarda hem Photoshop var hem de şu anda işte kıyafetlerinden saçına makyajına
Ay çok ben şey konuşuyorum ama yani kusura bakma. <laughs> Kusura bakma.
her şeyi değiştiriyor tabii ya.
kadar daha kendini bulduğu zamandır ya kadının, ama diğeri daha çocukluk zamanı.
Ya normaldir yani e, bir iki oynayış, dokunuş tabii ki çok büyük fark ettirir. Ama e, iki fotoğraf arasında bir de zaman da var yani az uz bir şey değil ama ciddi zaten şurayı oynadıklarında şu çehre yani e, şu bölge gerçekten başka bir anlam ve mana alıyor.
Evet. En fazla dudak ve burun galiba.
Yani e, şeyi var. Mesela bak bu iki fotoğraf arasında çok büyük bir fark yok.
Hı hı. Bir tek dudak.
Yani sadece yani burada sadece şey var ama mesela ilk gördüğümüz fotoğrafta ciddi fark var.
Evet.
Belki o yaşla da ilgili olabilir. Yani
Olabilir
E tabii
yaş
tabii.
yaşlı da insanın
geçtikçe
Olabilir olabilir.
e, oturuyor suratı yani çocukken böyle daha bir şiş şiş oluyorsun.
insan oturuyor suratı. Ay
E tabii ya.
Sonra zaman hiç...
ben bir fotoğraflarımı getireyim, şu, şok olursunuz yani böyle.
<laughs> Değil mi?
Ya bir şey söyleyeyim, sen ilkokuldayken Kızılay koluymuşsun.
Ya
Senin bu Kızılay'la bağlantın demek ki
Hakikaten daha
<laughs>
çok
çocukluk yıllarında
benim
eskilere dayanıyor.
başlamış.
ilkokula e, ilkokuldan bir arkadaşım bizim genel e, müdür yardımcımıza yazmıştı e, şeyden e, sosyal medyadan.
Sosyal medyadan.
E, Helin'le ikimiz e, Kızılay koluyduk. Birinci sınıftan beridir aynı işte sınıftaydık. İkimiz de Kızılay koluyduk ama Helin çok usluydu yazmış. Yani şimdi beni ussuz yani beni yaramaz olarak ussuz olarak mı görüyorsun?
<laughs> Ussuz.
Beni yaramaz olarak mı gördün de böyle bir şey yazmak? Yani bir de bizim genel müdür yardımcımıza niçin böyle bir şey yazıyorsun? <laughs> Yani bana ne demek istiyorsun? Lütfen bana da D M at da anlayayım yani. Ne yapıyormuşum, usluymuşum?
O D M'leri sonra bizimle paylaş ama.
Ama o D M'lerde ben hiçbir şey bırakmam, Allah korusun.
<laughs> Yoksa söylerim seni. Söylerim seni hacker.